İyi akşamlar. Geceye bir kolektif atayım istedim arkadaşlar. Ve dedim ki aklımdaki insan ne düşünüyor, ne yapıyor? Anın enerjisiyle sana aşk duyuyormuş. Yılların tecrübesiyle Mertsulti'den güzel bir yorum daha geceye. Evet, bayağı bir kavga, bayağı bir e, ciddi anlamda bir kavgayla ayrılık. Aşkta şiddetli bir kavgayla ayrılık diyor. E, ve bu ayrılıkta kaybeden kim, kazanan kim bir sorayım arkadaşım. Yani büyük bir kavga ile ayrılık, şiddetli bir kavgayla ayrılık, kör topal aksak giden bir ilişki ve bu şiddetli ayrılığın sonunda e, kazanan kim olur? İki yüzlü insan diyor. Aklınızdaki insan iki yüzlü bir insan. E, çıkarları ve menfaatleri için size yalan söyleyip size harcayan bir insan arkadaşım. E, siz ise kaderimdir, kaderimde yazılı olan bir insan diye düşünmüşsünüz. Çok da özveride bulunmuşsunuz ve şu anda da engellemiş bir durumdasınız. Ya siz engellediniz ya karşı taraf engelledi. Ama bu kavgalar mahkemeye kadar intikal etmiş olabilir. E, yasal yargılara intikal etmiş olabilir. Ve artı bir evlilik var burada. Bu insanla size yalan söyleyen insan e, bir başka insanla evlilik de yapacak olabilir ya da yapmış olur arkadaşım. Çünkü başka bir kadın, yani bu özellikle söylüyorum, e, Koç, Başak, Terazi grubundan bayan bir bayanla evlilik olabilir arkadaşım. Yapmış veya yapacak olabilir ve yolda ve bir yolda birleşme, yolda bir araya gelme diyor. Pişmanlık enerjisi. Bu insan, aklınızdaki insan pişman. Yaptığı evlilikten ve yaptığı ihanetten pişman arkadaşım. Pişmanlık fayda etmiyor. Şeytan içeri girdi. Ruhu şeytana satılmış bir insanla bir birliktelik yaşayarak bu insan başını çok büyük belaya sokmuş. Ve bu para uğruna, bak çıkar ve para uğruna başını belaya sokmuş. Beladan belaya da sürükleniyor arkadaşım. Seni ise düşünüyor mu? Evet düşünüyor ama girdiği girdaptan çıkamıyor. Tutsaklık enerjisinden çıkamıyor. Bu insanın çok büyük maddi kayıpları olacak arkadaşım. Çok büyük maddi kayıpları. Nasıl sizi para için, çıkarları için harcadıysa o harcadığı şeyler şu anda o aklınızdaki insanı harcıyor arkadaşlar. Hem de bozuk para gibi harcıyor. Burada ilahi adalette tecelli ediyor, ben size söyleyeyim. Bir maddi kayıp ve arkasından bir kavga, bu kavganın arkasından ilahi adalet, resmi olarak yasal yoldan adalet ve bir cezaevi söz konusu olabilir diyor kartlarım. Yani bu insanın gidişatı hiç iç açıcı değil arkadaşım. Bunu söyleyeyim size. Net olarak iç açıcı değil. Peki size karşı düşünceleri neymiş? Ya ben bir dönem çok sevmiştim dediği bir enerjidesiniz. Bir dönem sizi çok sevmiş. Ve evliliği de düşünmüş sizinle. Ama başkasına aşık olmuş. Yazık. Şu anda başkasına aşık olmuş. Evet, bir dönem çok sevdim, çok istedim ama olmadı. Ben şu anda başka bir aşk, başka bir meşk yolundayım diyor. Ve sizi de üzüntü ve sıkıntılı bir durumda bırakmış arkadaşım. Bir anda terk edip gitmiş. Yani nedeni, niçini, sebebi olmadan, hani ehli keyif bir insanmış. Canı istemiş gitmiş yani. Öyle anlayın yani. Başka türlü uzatmak istemiyorum bu şeyi. Canı istemiş, başkasını seçmiş, gitmiş. Sen insan mısın? Senin duyguların var mı? Senin nasıl durumdasını düşünmüyor yani. Böyle bir fütursuz özet olarak. Evet, kötü kadın Müzeyyen de geldi arkadaşım. Hayatında kötü bir kadın var. İyiyi kötüyü ayırt edecek yani. Hayat kafasına vura vura ayırt edecek. Size karşı duyguları varmış ama şu anda askıya alınmış. Bu hmm, aklınızdaki vitaminsizle iletişim var arkadaşlar. Yakın bir vade içerisinde iletişim var. Ee, ya da bundan alacağınız bir haber var. Bakın, aklınızdaki insandan ya bir haber alacaksınız e, ya da iletişime geçecek. Ama e, siz bu iletişim ya da habere çok sevineceksiniz. Neden seviniyormuşsun? Bir de ona bakalım, merak ettim kız arkadaşlar. Senin güçlü duruşundan çok tedirgin karşı taraf. Evet. Ya bakın, bir mahkemesi var bu insanın ya da bir muhakemesi. Bunu kaybedecek arkadaşlar. Bu savaşta zarar gören insan olacak aklınızdaki insan. Bunu söyleyeyim size. Bundan dolayı böyle bir haber duyacaksınız arkadaşlar. Net olarak söylüyorum.
O kadar dengesiz bir insan ki bu aklınızdaki insan arkadaşlar. Nasıl diyeyim biliyor musunuz size? Gitgeller yaşayan bir insan. Çocukluktan karması mı var, kafasında mı var bilmiyorum ama dönüyor o yanına, dönüyor bu yanına. Yani böyle bir hani bir karnın ağrır, gazını çıkaramazsın ya. Aynı öyle. <coughs> Gazını çıkaramayan, kıvranıp duran aklınızdaki bir insan var. Yani insan şeşer beşer diye bir düşüncesi var. Kararsızlık enerjisi içerisinde, isyanlar içerisinde. Ya arkadaşım bunun bir gerçekten büyük sıkıntıları olan bir insan. Vay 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 vay. Bu ulaşılmaz dediği dünya, kainat kraliçesi veya kralı düşüncesinde gördüğü insandan da çok büyük zarar görecek. Çok arkasından çevrilen oyunlar. Yani bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Aklınızdaki insanın kardeş bağı dediği abla olabilir, abi olabilir. Bu insan bile buna madik atacak arkadaşlar. Siz bunları hep duyacaksınız. Ve ne diyeceksiniz biliyor musun? Hak ettiğini yaşıyor diyeceksiniz. Gerçekten de samimi olarak söylüyorum. Hak ettiğini yaşayacak. Yani size ne yaşatmışsa emin olun aklınızdaki insan da bir fazlasıyla birlikte aynısını yaşayacak. Uçarı kaçarı yok. Mümkün değil. Yani ilahi adaleti ayrı, yasal süreci ayrı. Ee, bu insan sizin canınızı çok yakmış. Siz bu insana geri dönmeyi falan düşünmeyin arkadaşlar. Çünkü huylu huyundan vazgeçmez. Yılan derisini değiştirir. Huyunu, ahlakını değiştirmez. Bunu net olarak söylüyorum. Çok sevmiş olabilirsin, bilmem ne olabilir ama yani bunun adı sevgi değil arkadaşlar. Açık ve net söylüyorum. Bu insanın ihaneti, yalanları, tercih, sizi tercih etme, tercih yerine koyması. Bu insan, siz şu anda o kadar huzurlusunuz ki bu huzurunuzu bozmayın bence arkadaşlar. Değmez çünkü böyle bir insan için diyorum. Erkekse erkek, bayansa bayan olarak alın arkadaşlar. Yani aklınızdaki vitaminsiz anın enerjisiyle büyük büyük sıkıntılar içerisinde. Dedim ya, gazını çıkaramayan bir vitaminsiz var. Karnındaki ağrıları geçiremiyor. O gaz çıkmıyor. Patlayacak içinde. Şifa olsun.